Yabancı ot yok, yabancı pancar yok, erkek pancar yok, küsküt yok, verim çok. Daha ne isteriz? bin dokuz yüz elli dört doğumluyum. Konya'nın Karapınar kazasında doğdum. Yıllarca çiftçilik yaptım. Tarım ürünlerinin içinde en güzel geliri olan mahsul pancardır. Şeker pancarı çocuğu çok olan ailenin başlıca gelir kaynağıydı. Şimdi makinelaşınca ekim fazlalaştı, pancar fazlalaştı. Hele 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 K W S tohum çıktıktan sonra hem pancar sökümünde hem ekiminde bunun üzerine ben pancar tanımıyorum. Ve insanlara da her oturduğum yerde tarlaya, arabaya bindirip nasıl bir verim olduğunu ve haberim yokken dahi gelir bakarlarmış. Bana söylerler. Hayri abinin pancarına gidin de bir bakın. Bir tane ot yok. O bir kılemeç illeti vardı. Küsküt. Smart tohumu çıktıktan sonra Allah bizi onlardan kurtardı. Çapacıdan kurtardı. Ne isteriz ki biz bundan? Yabancı ot yok, yabancı pancar yok, erkek pancar yok, küsküt yok, verim çok. Daha ne isteriz? Ben ektiğim günden beri üreticilere tavsiye ederim. Pancarını söktüğüm insanlara tavsiye ederim. Tarlalarıma götürdüm, gösterdim. Kendileri haberim varken yokmuş, gitmiş, bakmışlar. Allah razı olsun. Bunu sebep olandan, bunu üretenlerden, bizlere getirip bu tohumundan tanıştıranlardan. Karapınar'da dört dörtlük bir notu var K W S Smart tohumunun. Başarımın sırrı K W S A'nın Smart tohumlarına borçluyuz.